Evet sevgili izleyicilerimiz, Ahmet Efendi ile sohbetimize devam ediyoruz. Programın önceki yarısında farklı bitkileri tanıma şansımız olmuştu ee, yakinen ve şimdi değişik bir bitkiyle yine e, devam ediyoruz. Çok estetik, kibar <laughs> gözüken bir bitki. Bu ne? <laughs> Çarkıfelek.
Çarkıfelek. Evet.
Ee, bir meyvesi var, bir de bitkisi var herhalde ayrıyeten, değil mi?
Bu tohumu ve bitkisi var, çiçeği var.
Hı hı.
Bu tohumu esasında mükemmel etkiye sahip, e, terletici, teskin edici, sakinleştirici, sinir yatıştırıcı ve uyku getirici özelliğine sahip. Kullanımdan kullanıma değişir tabii.
Kişiden kişiye gene, değil mi? Hı hı.
Kişiden kişiye ve kullanımdan kullanıma, e, saatinden saatine değişir. Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. E, ufak daha bir bilgi tarzında araştırmalarımız sonucunda e, sabah içilen bitkiler, yenen gıdalar tüketimini, vücuttan atılımını çok daha iyi olur.
Lütfen. Hı hı.
Sabah dedim. Yani bu e, şey şartlarına, kış ve yaz şartlarına göre değişir belki ama sekiz sekiz buçuk arasında oksijenle karbondioksitin değişim anında yenen gıdalar metabolizmayı daha etkendir ve faydalıdır, çalıştırır.
Evet. Bu, bu, bunu ne, ne, ne yapıyoruz mesela? Ne yani?
Bunu demleme şeklinde, demleme şeklinde, demleme şeklinde ve kaynatmayla demleme şeklinde.
Şöyle bir göstereyim. Evet.
Şimdi bu tohum. Bakın içerisinde tohum var bunun.
Ne için alıyorlar bunu? Ha, bunun içinde tohum mu var?
Tabii onun içinde tohum var.
Evet.
Ve bu hem kaynatma hem demleme şeklinde. Yani kaynamış suyun içerisine atıldığı zaman birkaç dakika dem, yani dönmesi gerekir sıcak suda. Ve ondan sonra da bekletilmesi gerekir. Bekletme süresi tohum sürecinde de değişir. Mesela bazı bitkiler, yapraklar beş ile yedi dakika arasında demlenir. Bunun demleme, tohumun demlenmesi de yaklaşık bir saati bulur, yarım saati bulur. O, o kimyasını ve özelliğini o zaman çıkartıyor.
Ha. İşte alabilmek için ona göre demleyecek. Biz kafaya göre kaynatıyoruz, içiyoruz falan filan, öyle bir şey.
Yani şimdi mesela misal şunu söylüyorum.
Hı.
Ee, bir ökse otu vardır. Ökse otu. Duydunuz mu bilmiyorum ama bu, bu ağaçların üzerinde kayısı ağaçlarının,
Duydum da ne işe yarıyor bilmiyorum yani. Öksü otu. Hı hı.
badem ağaçlarının, armut ağaçlarının farklı tipteki bazı ağaçlarda çıkar bu.
Hı hı.
Ama esas özelliği çok fazla olan çam ağacına ve zor bulunan bir ökse otudur. O ökse otunu sıcak demleyip de içemezsiniz ve zararlıdır. Ve onun bir tohumu vardır, zehirlidir.
E, bunu ökse otunu soğuk suda sabah koyup akşama kadar bekleyip akşam içmeniz gerekir.
Al işte sonra kaynat iç, ondan sonra <laughs> akşama nakavt <laughs> yani yanlış bilmekten.
İşte bunlar e, sakınca. Evet. Evet, bitkilerin çok değişik şeyleri vardır. Mesela ısırgandır. Erkek ısırgan ve dişi ısırgan tarzında çok çeşitleri de vardır bu ısırgan tohumu. Isırganın özelliği de yani vücuttan antibiyotik görevi yaptığı gibi e, çinko içerir.
Hı hı.
Saç, e, tırnak, e, kıl ve deri için çok faydalı etkidir.
Onun böreğini yemeğini falan yaparlardı ama faydalı oluyor mu bilmiyorum ki öyle.
Bunu şimdi tabii ki çok faydalıdır ama e, işte e, fazla tüketimde de insan vücuduna zarar verir.
Ya o nasıl bir...
Eskiden zarar vermezmiş. Şimdi zarar veriyor. Neden?
E çünkü artık yani ya ne kadar değişik bir ot değil mi?
Her şey doğal değil yani. Yediğimiz gıdalardan.
Böyle insanın ye, dalamak diyorlar ya da yalamak diyorlar.
Hı. Hı hı.
Yaladığı zaman böyle kabarıyorsun, değişik bir şeyler alıyorsun.
Hı hı. Alerjik gibi her tarafın <laughs> muhakkak ki.
Kesin bir faydası vardır onun, yine başka bir faydası vardır da.
Muhakkak ki tabii araştırma içerisindedir.
Değil mi?
Şimdi
Belki bir hastalığa onu yaptığın zaman iyi geliyordur falan ama işte daha çok ayrıntılı incelemek lazım.
evet. Muhakkak ki e, bazı e, bitkiler vardır. İnsan üzerinde denemeler, yanılmalar yapılmıştır. Eskiye dayanarak eski e, milattan önce rahipler yapmıştır bunu. Çünkü gelen hastalara e, çok büyük etkilerini e, hekimler tarafından beraber istişare e, bu e, rahiplerin bazı şeyleri de vardır.
Hı hı.
Bizde bazı kitapları vardır. Ama İbn Sina'nın kitapları, ne bileyim İbn Baytar'ın kitapları, bazı mesela bazı aristokratların yapmış olduğu kitaplarda bilgiler vardır. Onlarla beraber istişare ediliyor. Şu anda günümüzün günümüzün rahatsızlığında bazı e, e, rahatsızlıklarda şu vardır. En önemli rahatsızlıklardan biri e, erkeklerimizde sperm azlığı vardır. Ve bunu şu anda hı hı, e, şu anda e, bazı tıp adamlarımız, e, abilerimiz, hocalarımız araştırmalar yapıyordur.
Evet, doğurganlık gittikçe azalıyor değil mi? Hı hı.
Çakşır.
Çakşır otu. Hı hı.
Hı hı. Hatay'da daha çok yetişir. E, ve mükemmel etkiye sahiptir. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorlardır. Hatta e, direkt kana verebilecek şekilde iğne tarzında araştırmalar vardır. Bu gizli bilgidir ama e, ben bana bilgi vermişlerdir. Şu anda çok büyük çalışmalar vardır. Onunla alakalı bazı bilgiler vereceğim.
Çakşırla ilgili mi?
Ee, şimdi e, şöyle söyleyeyim. Ginseng dedik ya, bunu anlatayım ben.
Evet.
Ginseng bizim burada yetişmiyordur Türkiye'de. Esas yetişen ana vatanı Kore'dir.
Hı hı.
Ama neden burada yetişmemiştir?
E çünkü burada lazım değildir yani Allahü Teala öyle bir, değil mi? Öyle bir, çünkü her bitkinin, her meyvenin yetişme yeri farklı.
Evet, yani yeri çok önemlidir.
Evet.
Evet, yani e, Türkiye'de de buna benzer bir bitki, bu, bunun özelliğinde bitkilerimiz vardır.
Yani aynısı olmasa bile aynı özellikleri taşıyan bitkiler.
Ve özelliği taşıyan bitkilerimiz vardır. Ve çok önemlidir ki demir dikeni derler. Yani çoban çökerten derler. Yani bir diken tarzındadır.
İsimlere bak.
Ah, evet.
Demir dikeni, çoban çökerten.
<laughs> Evet. O isimde, o adı.
Ne oldu? Çoban içmiş de ölmüş mü? Ne olmuş?
Yok, devamlı dağlarda ve görünmez. Ayağına battığı zaman gerçekten e, deler.
Ha, acıtır. Ha, o yüzden çoban.
Gerçekten öyle bir dikendir.
Evet.
Mükemmel etkiye sahiptir. Bunlar çok önemlidir ve kaynatma, demleme, içilme, toz halinde alınma, bunlar hep insanların değerlerine göre ve e, doktorlarımız çok önemlidir. Bununla ilgili rahatsızlıkları bilmeden kullanılmaması gerekir. Şu anda çünkü günümüzde rahatsızlıklar fazladır.
Yani.
Lütfen bilmeden, mesela e, e, bazı hocalarımızın, bizimle uğraşan, bizim bitkilerle uğraşan hocalarımızın e, kapsülleri vardır. Bu kapsüllerin içerisinde bazı e, ginseng yoktur ama çoban çökerten, çörek otu tarzında karışımlar vardır. Bu insanlarımıza zarar veriyor. Tansiyonunu çok yükseltiyor. Kullanım dozajı çok önemlidir.
İşte ben diyorum ya, işte içini görmeden <laughs> alınca biraz sıkıntı oluyor yani, içini görmeden almamak lazım.
Evet, evet. Evet.
Burada başka bir şey daha var. Bunu da unuttuk aşağıda. Onu <laughs> unutmayalım.
<laughs> Zerdeçal. Zerdeçal.
Of, bu çok ağır kokuyor. Bu çok ağır kokuyor.
Evet.
Bu ne işe yarıyor bu? <laughs> Renge bakar mısınız ama rengi çok güzel.
Zerdeçal e, karaciğer.
Dostu mu?
Mükemmel, evet, mükemmel bir şey.
Hmm.
Alerjik reaksiyonlar. Safranın, safra taşı, safra kanalındaki sistik kanalının tıkanması mükemmel etkiye sahiptir. Kullanım şekli çok önemlidir. Muhakkak ki kök ve toz, to, tabii toz halinde kullanımı çok etken olur, faydalı olur.
Bu da kök galiba değil mi?
Herkesin kullanmasını tavsiye ederim. Çünkü günümüzdeki alınan gıdalarda toksin miktarı çok fazla ve karaciğer toksin miktarı çoğalınca sivilceler, hormon bozukluğu, kansızlık,
Ya şu karaciğer yağlanması diye bir illet var.
yani mükemmel bir etkiye sahiptir.
O da çok sık duyulan bir şey.
Bunu kullanmasını tavsiye ederim ama tabii ki belirli ortamlarda eğer e, e, siz Bir dahaki programlara beni çağırırsanız bunların da kullanımlarını anlatırız.
Hı. Tabii canım, bunun kaynatması falan çok önemli. Neydi? Kökler kaynatılır, şeyler, bitkiler demlenir.
Evet. Yapraklar, bitkiler demlenir.
Hı.
Tohumlar da kaynatma ve demleme şeklinin tam ortasıdır.
Bunu baharat olarak da kullandığım, kullanıyoruz bunu.
Kullanılır, kullanılır, kullanılır.
Bu güzel oluyor et yemeklerinde falan.
Evet, evet.
De böyle bir araya gelince çok ağır kokuyormuş gerçekten.
Evet, muhakkak.
Biz hafif atınca.
Dozajı çok önemlidir.
Hmm.
Muhakkak tat alma duyudu.
Çarptı mı biraz beni? Kokuyla ilgili bir sıkıntı var mı ya?
<laughs>
Vallahi şöyle demin içime birden bir çekince böyle bir <laughs> hafif bir çar- çarpılma oldu. Telefonumuz var. Alalım hemen. Alo. <clears throat> Alo.
Alo, iyi günler. Ee, nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyoruz. İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben, e, biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. E, Ahmet Bey ekranda görünce ben de bağlanmak istedim.
Buyurun. Evet.
Çok kısa bir, bir şey anlatmak istiyorum. E, Ahmet Efendi Çarşısı'yla bir beş ay önce e, tanışanlardan biriyim ve müptelası olanlardan.
Lütfen buyurun.
E, obez,
Hayrola, niye müptela oldunuz? Söyleyin bakayım.
e, ben anlatacağım şimdi size.
Çabuk çabuk alın. <laughs> Emine Hanım.
<laughs> E, ben e, obez olan, obezite e, kategorisini haliyle aşmış sağlık problemleri olan biriydim.
Evet.
E, beş buçuk ay önce e, bende B on iki eksikliği, e, guatr hastalığı, ayaklarımda ağrı, sırtımda ağrı, e, kilodan kaynaklanan fakat bunun ana nedeninin stres olduğu, vücudumda aşırı derecede e, şişliklerin e, oluştuğunu Ahmet Efendi Çarşısı'yla öğrendim. Doktora gidiyorum. Aldığım herhangi e, ilaçlar e, herhangi bir etki yapmadı bana, fayda sağlamadı. E, Ahmet Efendi Çarşısı'na gittiğim zaman bana öyle bir karışımlar, ilaçlar, e, çaylar daha doğrusu, bitkisel ürünlerle.
İlaç demeyelim de ona şimdi yanlış anlaşılacak, Ahmet Bey'i de topun ucuna koymayalım yani. İlaç değil ama size yardımcı bitkiler sundu herhalde.
Evet, kusura bakmayın heyecandan e, kelimeler karışıyor olabilir, kusura bakmayın.
Evet. Hı hı.
Elhamdülillah şu an çok iyiyim. Yani yaklaşık beş buçuk ayda şunu söylemek istiyorum. Bir yirmi beş e, kilo verdim ben. E, hiç aç kalmadan gayet sağlıklı bir şekilde kilo verdim. Bunların muhteşem bir ekibi ve muhteşem bir cihazları var. E, asıl bağlanma amacım şu. E, bu insanlar kendilerini halka adamış, sadece Allah rızası için çalışan ve gerçekten de e, işini, işini hakkıyla yapan kişiler. Onun için sizin adınızda, sayenizde de kendilerine teşekkürü bir borç biliyorum. E, Rabbim bu tür insanları, bu tür araştırmacıları, böyle ekipleri e, Rabbim çoğaltsın ve hiçbir zaman eksik etmesin ki e, sağlığımıza tekrar kavuşalım.
Teşekkür ediyoruz Emine Hanım katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Peki, hoşça kalın, hayırlı günler.
Teşekkürler, sağ
İyi.
Ee, şimdi e, siz aynı zamanda bir de estetisyensiniz.
olun.
Dolayısıyla <laughs> hani obezite kısmında <laughs> bir hani güzellik kısmı falan, kozmetik kısmında e, işin ilgileniyorsunuz.
Evet.
E, diplomalı estetisyen, öyle kafadan söylemiyorum, onu söyleyelim.
Evet, evet, evet. Estetisyen. Estetisyen.
Evet. <clears throat> Şimdi e, alet edevat dediği görüntüleri de e, ekleyelim, izleyicilerimizin hakkında soru kalmasın.
Biz normalde medikalcilik de var bizde.
Özür diliyorum. Hı hı. Yani aslında bu bir cihaz geliştirilmişti. Zaten hemen hemen neredeyse bütün diyetisyenlerin ve estetisyenlerin kullandığı bir cihaz bu.
Hı hı.
Vücuttaki yağ oranını, protein değerini, kaslar, ne kadar kas var, ne kadar su var ölçen bir şey.
Protein değerlerini ölçen bir cihazımız.
Yani dolayısıyla bundan sonucu aldığınız zaman vücudunuzun neresinde ne oluyor hepsini ayrıntılı bir şekilde öğrenebiliyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
E, <laughs> evet, evet.
Emine Hanım da o cihaz dediği oydu galiba, değil mi? Evet.
Bizim medikal bölümümüz de var. Bu cihazın Türkiye distribütörüyüz ayrıyeten.
Hı hı. Hı hı.
E, bu cihazımızda kontrol ediyoruz. Sadece vermiş olduğumuz e, ürünlerin takibini yapabilmek için, insanlara e, vermiş olduğumuz hizmetin tam manasıyla yapabilmek için ücretsiz ölçüm yapıyoruz. Kontrol yapıyoruz sadece.
Ölçüm, evet. Yani hanımlar gelip yine burada ölçüm yaptırabilirler. Ücretsiz ölçüm. Değil mi?
Tabii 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 ücretsiz yapıyoruz.
Doğru söyledim mi? Ha, tamam.
Yani hiçbir şekilde e, para e, talep etmiyoruz.
Hı hı. Yani vücudunuzun ne kadarı yağ, ne kadarı kas, bunu buradan öğrenebilirsiniz.
Hizmet veriyoruz. Hı hı, muhakkak ki yani protein değerlerini, hücre kitle endekslerini bunları da söyleyebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde yardımcı oluyoruz.
Evet, bizim Erkan'ı da o cihaza soktuk. Garibim zayıf çıktı. <laughs> Zaten biliyorduk. Erkan'ın neresinde ne var hepsini biliyorduk. Cihazı bir kez daha test ettik. Yine aynı sonuçları elde ettik Erkan'la. Kilo aldıracağız Erkan'a inşallah.
İnşallah.
Bakalım yani.
Tabii bu e, kiloyla alakalı, e, obeziteyle alakalı çok sorunumuz var. E, esasında bizim işimizin yüzde altmışı, yüzde yetmişi e, obezite alakalı.
Hı hı.
E, gerçekten bununla alakalı.
Adınız çıktı zaten. Aktarların adı obeziteyle çıktı.
Evet. <laughs>
Zayıflatan otlar yani. Değil mi?
Evet, evet ama e, tabii ki e, bunu kötü manada kullanan arkadaşlarımız oldu. Bu arkadaşlara da e,
Tabii tabii. Ha, ikinci ad çıkması da öyle kötü yönde adınız çıktı. Bir de bir de ayrıyeten öyle.
evet kötü yönden.
Adınız çıktı derken hani aktar öyle tanındı anlamında söylemiştim ama bu da mantıklı.
Bir de öyle var. Evet, kötü manada çıkan, bize zarar veren e, arkadaşlarımız oldu.
Evet. Hı hı.
Bununla alakalı e, çalışmak çok, e, özveri çok önemli. E, küçük bir e, reklam olsun. Ahmet Efendi Çarşısı e, gerçekten içerisindeki elemanlarımızla, seçilmiş elemanlarımızla beraber nizama adamış ruhlardır onlar.
Hepsi tıbbi tıbbi ve aromatik bitkiler uzmanı.
Evet.
Hepsi yani okullular, yani diplomalı e, uzmanlar.
Evet, tıbbi aromatik bitkiler. Tabii tabii. Diplomalılar. Evet, uzmanlarımız diplomalıdır.
Evet. Dolayısıyla ne aldığınızı görüyorsunuz.
Evet, tabii muhakkak ki, muhakkak ki.
<laughs> Yani ginsengse ginseng'tir yani içinden benim gibi karabaş otu diye yanlış bir şey içmezsiniz.
Evet. Ve evet,
<laughs> Evet.
evet, muhakkak ki e, araştırmalarımızda e, e, yardımcı olacağımız, e, beraber çalıştığımız firmalar da vardır.
Hı hı. Onları siz araştırıyorsunuz ama değil mi hepsini?
Onlarla beraber istişare yapıp karışımlarını beraber istişare ediyoruz.
Hı hı.
Ve gezdiğim bütün fabrikaları gezdim onların.
Hı hı.
İmalat yerlerini gezdim. E, bitkileri toplama anından kurutma anlarına kadar E, paketleme anına kadar hepsini inceledim. Çünkü yoksa e, o firmayla çalışmıyorum.
Hı hı.
E, içini içeriğini bilmediğim firmayla çalışmam. Bunun için de çok önemlidir bunlar.
Hı.
Şimdi gelelim günümüze.
Evet, günümüze gelelim, doğru. Çünkü şimdi zaman da az olduğu için ben hemen böyle sormak istediğim birkaç şey daha var.
Hı hı.
Onları sormak istiyorum.
Buyurun.
Hani evde yaptığımız şeylerde yanlış olanlar varsa değiştirelim diye. Mesela ıhlamurla ilgili bir bilgi vermiştiniz.
Hı hı.
Dediniz ki çok kaynatılır ve sürekli içilirse e, zarar verir e, şeklinde söylemiştiniz.
Evet.
Aynı şekilde hani siyah çayı bırakın yeşil çaya dönün gibi bir çağrı da geldi yine böyle.
Yeşil çay evet, e, toksin atıcı özelliğine sahiptir.
E, yeşil çayla ilgili de bir sormak istiyorum. Evet.
Çok fazla bakın bütün bitkilerde toksin atıcı özelliğine. Yani toksinin atılımı şudur.
Hı hı.
Vücuttan kötü bakteri, kötü hücreler, vücutta oluşabilen, atılmayı bekleyen şeylerin atılımını sağlaması için toksinlerin atılımı ve e, zararlı gazların atılımı.
Hı hı.
Bunlar e, bütün bitkilerde vardır. Çok fazla toksin tüketimi kansızlık yapabilir. Lütfen çok fazla yeşil çay tüketmeyin. Ya bu bana fayda yok, kilo verdiriyor tarzında lütfen bu şekilde kullanmayın. Mesela e, karışımlar vardır. E, işte e, internetten
İşte karışık çay falan yok. Marketlerden alıyoruz şey.
kullanılabilir. Ben bir şey demiyorum.
Hı hı.
E, zararlıdır da demiyorum.
Hı hı.
Ama e, kullanmasını lütfen şöyle söyleyeyim. Bir ufak daha bilgi vereyim. Sabahleyin kahvaltıyı yaparsan, çayı da içersen metabolizman çalışır efendim. Ama saat onda kahvaltı yaparsan metabolizman çalışmaz.
Yani şimdi değil mi? Hayat düzenini de ona göre değiştireceksin. Her şeyi bitkilerden de beklemeyeceksin yani.
Yani muhakkak ki e, şimdi çağımızda e, herkes yüzde ölçüyoruz.
Evet.
yüz seksen beş bin kişi ölçmüşüm, analiz etmişim, tez etmişim, tezlerim var. E, soruyorum, diyorum ki kahvaltı kaçta yapıyorsun? onda on birde, onda on birde, dokuzda. Yüzde yetmişi Konya'mızda dokuzdan yukarıda kahvaltı. Kahvaltı dokuzdan yukarıda değil efendim. Saat sekizde kahvaltı, eskiden kahvaltı altıda kahvaltı, ha, ha.
Güneş doğunca oluyormuş.
Yani o şey neden neden?
Yani tabii normali de o zaten aslında.
Saati odur. Yani e, metabolizmayı çalıştırması için etken şartlar. Öğlen içeceksin abi. Yani öğlen e, onun saati neyse öğlen saati, ezanların okunma saati vardır. İkindin, akşam, yatsı, o saatlerde için. Çünkü onların bir nedeni var.
Ezanların, e, vakitlerin bir nedeni var. O saatlerin bir nedeni var. Lütfen o saat.
Allah bölmüş onu bir düzene göre değil mi?
O saatlerde çayınızı için. Bitki çaylarınızı, demlenecek çaylarınızı o saatlerde için. Kullandığınız ilaçlar varsa birbirine denk getirmeyin bitkileri.
Belki öldürür şeyleri birbirlerinin
Öldürür demeyelim de e, yanlış telaffuz etkiler, zarar görürsünüz.
etkiler yanlışlar. Hı.
E, bu sefer de bitkiler ve aktarlarımıza
Şimdi bitkilerle kafayı bozanları da sevmiyorsunuz siz pek fazla değil mi?
Hı.
Düzenli derli toplu yapsınlar yani, öyle karıştırmasınlar.
Evet. Ya işte e, ben şunu kullanıyorum, bunu kullanıyorum.
Hı.
E, bundan fayda gördüm. Bir başkasına anlatmayın.
Çünkü o başkası.
O başkası da ben ondan fayda göreceğim diye onu kullanıyor. O rahatsızlığını. Bir tek bu rahatsızlığımız vardır.
Hı hı.
Ben bunu kullandım. Sen de kullan, fayda görürsün. Yanlıştır.
Evet. Bir telefonumuz daha var Ahmet Bey izninizle. Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler.
Buyurun efendim, alalım sorunuzu.
Ee, ben Ahmet Bey'e bir şey soracaktım. Ee, şimdi genel olarak biz bayanlar bu tür programlara zaten çok yöneliyoruz da.
Lütfen buyurun. Evet.
Ee, iltihap atıcı olaraktan antibiyotik niteliğinde genel olarak soğan, sarımsak bunları bildiğimiz bitkiler.
Evet.
Ee, şu anda ben yeni olaraktan sarımsağın tabletlerini gördüm ama sarımsağın kendisiyle aynı etkileşimi yapar mı tabletlerinde kullanmak? Onunla ilgili bir bilgi alacaktım ama.
Peki, teşekkür ediyoruz Fatma Hanım.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler.
Geldik gene tabletlere, görüyor musunuz?
<laughs> Şimdi e, e, tabii ki e, günümüzde e, sarımsağı yediği zaman herkes e, dolaşıyor.
Kokuyor falan diye değil mi?
Kokuyor tarzında bu sıkıntılar yaşanıyor.
Evet.
Eskiden dağda yaşadığı zaman adam e, tarlada, tapanda çalıştığı zaman sarımsağı yiyor, hiç kimse duymuyor. Ha, ha.
Koksa ne olur yani.
Ama bu, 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 bu tür yani bu tür şeylerin e, tabletleri, ekstratları e, kokusuz olduğu için e, kullanılabilir.
<laughs> Şimdi yapmak zor tabii biraz da.
Ama e, tabii
Yine doğalın yerini tutar mı?
zor tabii ama şunu söyleyeyim. E, sarımsak antibiyotik görevi yapar.
Hı hı.
Mükemmel etkiye sahiptir.
Evet.
Kullanabilirsek
Orijinalini kullanın.
kullanın ve e, lütfen diş diş çıkartın. yirmi beş dişi yirmi beş gün limon suyunun, gerçek limon suyunu sıkarak onda bekletin. Kokusu olmaz. İlla
Bir dakika, nasıl bekleteceğiz onu? Kaç gün?
yirmi beş gün.
yirmi beş gün bardağın içinde bekleyecek.
Evet.
Şeyin içinde.
Sarımsak limon suyunun içerisinde yirmi beş gün, yirmi beş diş ama bakın yirmi değil. otuzsa otuzun, yirmi beşten aşağısı olmasın çünkü e, etkileşim tam denk gelmiyor. yirmi beş diş yirmi beş gün bekletildiği zaman kokusu olmaz. Suyun azı içersiniz, kokusu gider. Bir de şu var. Sarımsak yediniz. Bir diş sarımsak yediniz. Yemek istiyorsunuz.
Hı hı.
Bazı kişiler çok sever. E, lütfen e, bir diş sarımsağı bir tane zeytin yiyip çekirdeğini yutun.
Kokusu gider. Mide kokusu kalmaz. Ama ağızda çiğnersen ağız kokusu olur. Tabii onu da fırçalarsınız.
En iyisi yutmak yani, değil mi?
Yutmak faydalı.
Bir de ama akşamları yutun, sabaha kadar.
Ee, ama vücutta ter kokusu olur.
Biraz yine kokulu kalkarsın.
Ama e, şu var.
Aha.
E, hı hı.
Ya çözümü var, yıkanırsın, silersin, ağzına bir naneli bir şey alırsın falan filan yani.
Muhakkak yani. Ama yuttuğunuz zaman mideden kokusu gelecek diye korkmayın.
Artık öyle mi?
Bir tane zeytini yiyin, zeytini yiyin.
Çekirdeğiyle yut. Hı.
Çekirdeğin arkasından yutun. Hiçbir zararı olmaz. En az herkes günde gider.
Sarımsağın kokusunu da alır mı diyorsunuz?
Evet ama soğanın kokusunu almıyor.
Hı.
Onda bir bir şey var.
<laughs> Aynı şeyi her kokulu şey yapıyor.
<laughs>
<laughs> Ya tabletlerde bir tek mesela balık yağı tableti eczanelerde satılır mesela. Bir ona artık güvenebiliyorum ben. Ötekilerde dediğim gibi mesela hani onun kokusunu azaltacağım derken belki özelliğini de götürmüştür sarımsağın. O yüzden dikkat etmek lazım.
Evet.
Ama tabii olmadı ne yapacaksın? En azından öyle bir çözüm var yani, çok sıkıştın.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet. Ee, neye yeşil çayı bahsetmiştik. Bir de neydi ya?
Hiç.
Özellikle bunu gelince sor dediler bana. Şimdi unuttum onu birden. Aklımdan gitti. Neyse birazdan aklıma gelir. Ben sırayla yine ötekileri sorayım.
Evet.
Mesela yemeklerin içine falan kullanıyoruz. Birçok baharatı çok lezzet veriyor ve artık yeni yeni otlara, böyle değişik şeylere baharat adının altında mesela safran kullanmaya başladık. İşte muskat gibi, ne bileyim böyle değişik tarhun, tarhun nerede kullanılıyor?
Evet. Tarhun. Hı hı.
<laughs> Tarhun gibi çorbada mı kullanılıyor?
<laughs> Çorbada. Çok güzel çorbasında baharat olarak kullanıldığı zaman çok güzel çorbası olur ve şifalıdır.
Hmm.
Ee, akciğer için çok faydalıdır. Lütfen e, kullanabilirsiniz. E, gıda tüketiminde bakın e, bir şey söylemiştim. E, bal, bal niyetine gıda tüketimi olarak yenirse gıdadır. İlaç niyetine tüketilirse ilaçtır. Balın özelliği budur. Ama bazı bitkileri, baharatları yemeğin içine katıyoruz.
Hı hı.
Onda da dozaj çok önemlidir. Çok fazla kullanımda işte karabiberde, e, pul biberinin farklı e, acısı, tatlısı farklıdır. Bunlara dikkat edilmesi gerekir. Ama e, kokusu güzeldir. Baharatlar kullanılması gerekir.
<clears throat> Karabiberi artık yemeyin diyen bir e, sini daha duyduk mesela, hani bazen şey yapılıyor böyle değişik otlara e, bir suçlar <laughs> yükleniyor. Zaman zaman her sene değişik şeyler duyuyoruz. Bir reklamlarımız daha var izninizle. Reklamları izleyelim. Yine sohbetimize devam edeceğiz sevgili izleyicilerimiz.